Aşk olsun. Sular şadırvanlardan sevgi diyerek aksın. Sarı, esmer, kara, ak hep aynı yöne baksın. Şairler kalemini hokkaya aşkla taksın. Karanlık asumanım sevda sadası taksın. Muhabbete susamış dudaklar çatlamasın. Söz zehirli bal olup yüreğe atlamasın. Ebu Cehil Lehep'ler zulmünü katlamasın. Sular şadırvanlardan sevgi diyerek aksın. Şafak sökmeyen gece ufkumuza dalmasın. Nefisler dehlizinden karanlığı salmasın. Aşkın dudaklarında benlik izi kalmasın. Sarı, esmer, kara, ak hep aynı yöne baksın. Ruhumuzda insanlık semaha kalkıp dursun. Sihrini bulsun sevda, deste deste gül kursun. Boynunu bükmesin söz, tam on ikiden vursun. Şairler kalemini hokkaya aşkla taksın. Nuşirevan otursun adaletin tahtına. Muhammedsiz muhabbet düşmesin hiç bahtına. Hep asude baharlar düşüversin ahtına. Karanlık asumanım sevda sadası taksın.